Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yanımda Fearless, Yoimo, Ahmetciğim var ve Han Kanal var. Yani ben varım. Biz ikimiz arkadaşlar dev bir burundan kaçmaya çalışacağız. Ahmetciğim burunları sever misin?
Abi ben burundan hastasıyım.
Vay be kardeşim. Aynen ben de böyle güzel burun gördüğümde ısırasım geliyor Ahmet. Böyle küçük burunlu insanlar oluyor. Çok tatlı oluyor burunları. Böyle fındık burunlu oluyorlar ya. Sever misin fındık Ahmet?
Çok çok fındık. Oo mükemmel abi.
Oğlum konu başka bir yere geldi bir dakika. Arkadaşlar bugün gerçekten toplamamız gereken arkadaşlar 14 tane sümük var.
<laughs>
14 sümüğü topladıktan sonra bu burnu geldiği yere geri göndereceğiz Ahmetciğim. Ondan dolayı lütfen peşimden ayrılma diyorum kardeşim. Gel bakalım.
Tamamdır abi.
Hemen başlar başlamaz anahtar bularak başlamamız ve dev bir burunun geliyor olması. Ahmetciğim kaç! Allah.
Ya anne abi nereye gidiyorsun?
La oğlum bu la arkanda kaldım Ahmet. Sen nereye gidiyorsun? Çocuk kayboldu ya.
Kaçtım abi ben.
Ahmetciğim kırmızı kapıda buluşalım birlikte. Acaba bu...
Abi ben kırmızı kapıda seni bekliyorum.
Aa. Abi o zaman Ahmet'in kaçtığı yer doğruymuş. Hemen Ahmet'in yanına geleyim. Aa kırmızı kapıdayım. Aa Ahmet Bey ne yapıyorsunuz burada?
Böyle abi. <laughs> İyi abi siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım? Sümük topluyorum kardeşim. Arkadaşlar ilk sümüğümüzü aldık. 14'te birinci sümüğümüzü aldık. Şimdi geldik ikinci sümüğü almaya. İkinci sümük için... Iy, burası gerçekten aşırı derecede iğrenç bir yer. Ana adamlara bak, burun hapsine düşmüşler.
Huy çok kötü, biz de bunlar gibi olmayalım, bitirelim abi.
İnşallah olmayız kardeşim. Bu arada buradan bir adet testere bulduk Ahmetciğim. Bu testereyi de alalım ve ondan sonra çıkışa geçelim. Abi bir tane mi bulabildik? Yuh ya. Heh, ikinciyi bulduk. Evet. 2'de şu an 14'te 2. Şimdi bize daha çok la. O Ahmet dikkat et, kaç.
Allah.
Oğlum bak nasıl kokluyor, görüyor musun dev burnu?
Maalesef abi çok kötü. İşine çekecek.
Bura bir şey söylüyorum bu. Ha. Ben de şeyi kaldı zannettim ha. Eyvah. Oğlum bu burada baga kaldı.
Ya bu gitmiyor ki ama.
Haksızlık lan. Gel burada, buradayız. Böyle kandırayım da. Ahmet koşmaya hazırlan kardeşim. Eyvah. Ben belki şöyle kaçabilirim. Ahmet o hayır ya. İnanmıyorum, öldüm ya.
Abi sen şimdi sıfırdan mı başlayacaksın?
Evet kardeşim maalesef sıfırdan başlayacağım. Zaten bir tane toplamıştık. Arkadaşlar buradan kırmızı anahtarımı aldım. Hemen kırmızı anahtarı geri koydum. Buradan zaten bir tane sümüğü almıştık. Ondan dolayı sadece şuraya testereyi almak için giriyorum. İnanır mısınız? Ama bundan sonra daha ölmek yok. Bu arada lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Burada bir adet daha testere var. Hopitik. Ahmet'im bu buruna böyle soksak testereyi acaba düzelir mi kardeşim?
Abi bence düzelir, gel sokalım abi.
Bir sokalım kardeşim ya. Allah geliyor lan geliyor. Vallahi fena geliyor. Oğlum bu serverda sadece iki kişi miyiz?
Abi yok bu testereyi de.
Niye yoruyor bu kadar bizi bu Ahmet?
Abi evet sadece iki kişiyiz.
Ya şaka diyor.
Allah!
Allah kahretsin Ahmet Zeydi. <laughs> Ahmet takla attı lan benden. Taklaya geldi.
Ya abi.
Aa, arada kalıyor ama. Her neyse, kalsa daha iyi. Arkadaşlar burada abi burun deliğinin içini yapmışlar. Kıllı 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 kıllı. Her yer kıllı. Iy. Burada sümük akmış.
Abi yapma ya.
Ahmet çok iğrenç ya.
Oo.
Vallahi kustum, kusacağım, kusuyorum şu anda. Çok kötü. Buradan şuna bak, ekrana kıllar giriyor. Çok kötü. Evet arkadaşlar, bir tane daha bu arada sümük buldum. Toplamda 4 tane sümük bulduk. Geriye abi 10 tane kaldı. Bir de kocaman bir burnumuz var tabii ki. Merhabalar koca burun. Bu burnun çizdiği bir rota var herhalde. Oralardan geliyor ya. Evet, buraya geçtik. Ay yine geliyor. Ağam bir git ağam, gözünü seveyim. Abi ikincisi yeşilmiş. Bunu unutmayalım. Numara 2 yeşil. Bu numaraları bir yerlere giriyoruz çünkü oyunda genellikle. Aldım bunu da. Evet. Numara 2 okey. Abi haritada o kadar fazla etrafta başıboş sümük var ki Ahmet'im. Allah. Çabuk koş.
Abi.
Efendim bro.
Abi ben şu an testereyi aldım. Nereye koyacağımı da bilmiyorum.
Ahmet ben bir güvenli bölgeye geçtim. Oh. Kardeşim güvenli bölgedeyim ben. Bu kim lan? Aa, bir tane daha cacık var burada.
Oo.
Ahmet onunla bildiğim kadarıyla kardeşim. İnşallah burasıdır. Açılsana. Abi gözünü seveyim ya. Gözünü kaşını seveyim ya. Abi testerenin yerini buldum ama yok ya. Of, ölmeyeceğim demiştim bir de. Öldüm tekrardan. Arkadaşlar burada şu andaki amacımız ne biliyor musunuz? Haritadaki bütün sümükleri toplayalım. Ondan sonra da bu anahtar görevini yapalım ve buradan kaçışımızı sağlayalım. En mantıklısı bu gibi geldi bana. Çünkü girmediğimiz daha bir sürü yer var. Mesela bunun içi boş. Koş oğlum koş. Şuralarda bir tane daha buldum. Abi yeşil yeşil tamam. Üçüncüsünü de buluruz. Arkadaşlarım şu anda 7 tane sümüğü topladık. Abi bir yeşil, iki yeşil. Üçüncüsü neyse bakacağız. Bir yeşil, iki yeşil.
Abi sen gidiyorsun, ben hala testereyle geziyorum.
Ahmet'im bir tane kapaklı yer var, orası açılıyor derken beni yine yedi bu. Ben seni bir bulsam göstereceğim. Gel. Dur, nereye gittin Ahmet?
Abi ben kaçıyorum abi, geliyor geliyor bu geliyor.
Tamam, ben şimdi seninle bir yerde buluşacağım. Orada sana göstereceğim. Tamam mı kardeşim? Ben de bu arada
Abi açtım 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 açtım, hallettim.
harikasın.
Ben de çünkü tam testereyi almaya gittim dedim Ahmet'e gösterirken ben de açarım. Biraz yavaş açıldı değil mi o kapı?
Abi çok ölüyordum az kalsın.
Evet ya, aşırı derecede orası zordu. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Burada bir adet sümük bile yok. İnsan şuraya bir tane sümük koyar ya. Ya bu kadar sümükten yoksun bir mahalle olamaz ya kardeşim. Bütün mahallemizi sümükten bir geçirin ya. Evet. Şimdi testereyi şuraya koyduk. Açıl susak açıl. Evet. İçerisinden bir adet mor anahtar çıktığı gibi bir de sümük çıkıyor. Bir de Ahmet'i görüyoruz. Merhabalar Ahmet Bey.
Abi merhabalar abi. Gel abi mavi şeyle.
Ahmet'im bir şey söyleyeceğim de o mor bu arada. <laughs>
Ya o.
Evet. Olur öyle, gel. Abi mavi kapıyı bulmaya çalışacağız fakat daha etrafta bulmadığımız sümük olabilir mi diye de düşünüyorum. Ahmet bir tane renkli kapılar var. Onları açtın mı? 3 tane renk girmen gerekiyor.
Abi yüzüme sümük attı.
Eyvah. Eyvah, benim de arkamda.
Öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Yapma be. Abi bundan kaçılmıyor. Bundan saklanacaksın gitsin diye vallahi. Oo, kaldığı yere bak. Ya bir git, adam hönkürüyor bana ya sümüğünü. Herhalde gitti arkadaşlar.
Ya bu çok hızlı.
Lan o ne? Ahmet sen miydin lan o? Alo.
Abi evet ben ölüp ölüp duruyorum. Bu çok hızlı çünkü.
Kardeşim arada hızlanıyor, arada yavaşlıyor galiba. Buradan da değil. Abi nerede bu rengarenk kapı? Burada portalımız var. Burada olabilir mi acaba bir tane de sümük? Arkadaş bir tane de sümük şurada olsaydı ne olurdu ya? Bu arada ben bir de grafiği full'e çekeceğim. Arada kendi kendine nedense grafiği düşürüyor. Allah belanı vermesin. Adamla arkamdaki seviyeyi çok kısalttım. Abi şurada varmış. Of. Arkada sümük kaldı bir tane. Ben buradan bir U dönüşü yaparım abi. Oğlum gelme lan. Aa. Adam taktı bana kafayı ya. Hadi baba görüşürüz. Evet. Şimdi handaşlar bunu da hallettiğimize göre Vallahi moru buldum. Açıl lan, açıl lan, açıl. Oh. İnanılmax. İnanılmax. Oh be.
Abi mor anahtar nerede?
Ahmet, mor anahtar nerede biliyor musun? Portalı bulman lazım kardeşim. Bir tane ışınlanma portalı var. Ana portal. Onun orada. Öyle söyleyebilirim sana.
Tamamdır abi.
Bulamazsan sorarsın, tekrar götürürüm ben seni.
Şu an şey önümde.
Şu an güvenli bölgeye bir giriş yapacağım. Fakat benim abi gizli kapıyı bulmam lazım. Bir de C4'üm var. Gizli kapı dedim bu arada, etrafta bulduğumuz şifrelerin olduğu kapıdan bahsediyorum. Yeşil yeşil, diğer rengi bilmiyoruz. Bir yeşil, iki yeşil, üçüncüsü ne acaba? Gerçi sallayıp tuttururdum ben onu ama. Abicim hadi artık ya. Yok burada da. Bir yerlerde görmemiz lazım artık o rengarenk kapıyı. Çünkü onun içinde genellikle 3 tane çıkıyor. Önemli bir kapı. Abi. Arkamda oluşmanı yesinler. Evet. 2 yeşil, 1 yeşil de. Hadi be. Ne olur çık. Evet, 1 yeşil, 2 yeşil. Üçüncüsü belli değil. Abi üçüncüsünü sallıyorum. Oha, üçü de yeşilmiş. Ve 3 tane sümük çıkıyor. Harika.
Yuh abi sen ne yaptın?
Arkadaşlar şimdi C4'ü kuracağımız bir yer bulacağız. Ahmet'im çok hızlı oynadım ya gerçekten. C4'ü doğru yere koyarsak abi büyük ihtimalle bir sümük daha verecek. C4'ü nereye koyabiliriz? Arayacağız, tarayacağız, bulacağız. Bu ne lan? Kimsin lan sen? Eyvah. Vallahi üflediğini çekiyor burundan içeri. Sarı anahtar kapısı şu. Abi gelme ne olur. Burun abi. Ya git, başka birim yok ya. Tövbe estağfurullah ya. Heh. Şu arka tarafa doğru bakayım da oradan devam edeyim en azından. Işınlanma şeyi burada mıydı ya? Aynen burada bir yerde arkadaşlar. Işınlanma şeyinin oradaysa gerçekten harika şanslı olacağım. Evet abi, büyük ihtimalle burası. Çatlak bir duvar var. Koyduk. Oğlum patlasana, bu ne nazdır, bu ne cilvedir ya.
Oğlum bomba dediğin gerçekten patlar. Pimini falan mı çekeceğiz bunun? Nedir? Allah'a şükür.
Abi bu beni rahat bırakmıyor he.
O zaman geçmiş olsun Ahmet. Aha! Aha buldum. Son sümüğü buldum. Ahmet 14 tanesini bulursak bize bir tane tornavida verdi.
Ya abi ya.
Tornavida da nereye açacağını biliyorum abi. Havalandırmayı açacak. Şimdi buradan beni bir başlangıca götürsün bakalım. Götür beni bakayım. Abicim buradan beni güvenli alana nasıl götüreceksin? Ya şu anda o güvenli alanı bulmak için var ya can atıyorum can. Sanki yanlış yerlere gidiyorum gibi hissediyorum ama. Sanki sağ tarafta kalıyor gibi. Bir deneyeceğim abi sağ tarafa doğru. Ha, burundan indiğimiz yer burası. Şuraya gidelim. Hadi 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 hadi. Bu arada alanın yüklenme mesafesini de çok iyi ayarlamışlar. Yani gidiyorum. Tam istediğim gibi gidemiyorum. Buradan düz gidince galiba karşımıza çıkacak derken. Vallahi çıktı. Doğru yerdeyim. Hemen gireyim buraya. Oh. Şimdi bunlardan bir tanesi evet şurası abi. Şurayı açtığımızda sarı anahtarı elde ediyoruz. Sarı anahtar da zaten bize şuradaki güzel kapıyı açacak. Açıl susam açıl. Bastık tuşa. 30 saniye geri sayım başladı. Yardır abi. Yardır abi. Durma abi. Doğru yer burası mıydı ya? Galiba şuradan sağ. Git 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 git. Oğlum ne olur doğru çıksın ha. Zamanım kalmadı. Vallahi doğru portal çalışmış. Bastım da gittim. Aha. Allah Allah. Buradan çıkmak için bir şeyler yap diyor. Hacı.
Abi ben de 11.yi buldum, bu gene geliyor.
Ahmet'im şu anda ışıklı bir odadayım kardeşim. Ben çıkışı yaptım. Koşuyor karakterim abi.
Abi nerede bu <laughs> mor anahtar ya?
Ahmet daha moru bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Biz bitirdik. Bölüm 2 yakında geliyor diyor. Abi gelmiş olması lazım değil mi? Bekle dedi. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Oha. Oha. Dev burun geldi. Evet arkadaşlar ikinci bölüm geliyor demişler. İkinci bölümde kokulu ayak anladığım kadarıyla. Gerçekten 10 numara 5 yıldız yapmışlar. Eğer ki arkadaşlar sağlam bir like gelirse kokulu ayağı da sizler için çekeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ben çıktım, Ahmet çıkamadı, ona da dikkat etmeyi unutmayın. Ahmetciğim söylemek istediğin bir şey var mı canım?
Ayıptır, günahtır abi.
<laughs> Ahmet size çok seviyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri de seviyorum. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.